Merhaba sevgili öğrencilerim. Sizleri çok özledim. Uzun bir süredir görüşemedik biliyorsunuz. Bir süre daha görüşemeyeceğiz. O yüzden bugün sizin için bir çalışma yapmak için okula, sınıfımıza geldim. Şu an sanat sınıfındayız. Sizinle bugün kitap ayracı yapacağız. Mutlaka bu dönemde evde çok fazla kitap okuyorsunuzdur ya da aileleriniz size kitap okuyordur. Peki bu okuduğumuz kitaplarda nerede kaldığımızı anlamak için ne yapmalıyız? Bir ayraca ihtiyacımız var. Bugün sizinle origamiden kitap ayracı yapacağız. Ben sizin için farklı birkaç seçenek hazırladım. Önce onları göstereyim. Peki bu ayraçları nasıl yapacağız? Hadi şimdi başlayalım. Evet çocuklar, origami bir Japon kağıt katlama sanatı. Ori Japonca'da katlama demekmiş. Kami de kağıt anlamında kullanılıyor. Origami olarak geçmiş bize. Origami bir kağıt katlama sanatı. Origami genelde kare kağıttan yapılır. Şimdi bizim kağıdımız dikdörtgendi. Nasıl kare yapacağız? Bir köşesini alıp diğer kenarın üstüne kapattığımızda burada hiç boşluk kalmayacak şekilde şu an bir kareyi oluşturmuş olduk. Ama buradaki fazlalığı kesmem gerekecek. Bu şekilde nereden keseceğimi belirledikten sonra makasla kesiyorum. Makas kullanımı konusunda ailenizden yardım alabilirsiniz. Bu parçayı buradan çıkardığımızda kağıdımız tam olarak bir kare olacak. Bakın, şimdi bir kareyi elde ettik. Başlıyoruz. Bu şekilde bir üçgen elde ediyoruz. Bir köşeyi alıp diğer köşenin üstüne kapatarak sonra tırnak ütüsü dediğimiz şu şekilde tırnağımızla hafifçe bastırarak iyice katlıyoruz. Bu yaptığımız işleme tırnak ütüsü diyoruz. Tırnak ütüsünü ben kendi anaokulu öğretmenimden öğrenmiştim. Yani siz de şimdi öğrendiğiniz birçok şeyi belki büyüdüğünüzde kendi çocuklarınıza ya da öğretmen olursanız öğrencilerinize öğretirsiniz. Bir sonraki aşamada çocuklar bu köşeyi yukarıdaki köşeye birleştiriyorum. Bakın yavaş yapıyorum.
Ve yine tırnak ütüsü yapıyorum. Daha sonra diğer köşeyi alıp yine ortadaki köşeye birleştiriyorum. Ve tırnak ütümüzü yapıyoruz. Evet, bu aşamaya geldik. Şimdi açıyoruz. Tekrar başa döndük. Burada iki tane uç var gördüğünüz gibi. Bir tanesini alıp geriye doğru katlıyorum. Evet. Bir tanesini aldım ve geriye doğru katladım. Şimdi daha önce katladığım uçlardan birini tekrar yukarıya doğru katlayıp içe büküyorum. Bakın. Şimdi aynı işlemi diğer uç için yapıyorum. İçeriye doğru katlıyorum. Ve iyice bastırıyorum. Tırnak ütüsü yapıyorum. İşte hazır. Şimdi sıra geldi biraz süslemeye. Keçeli kalemle göz çizebiliriz. Siz daha farklı bir gözde yapabilirsiniz. Bir burun, ağız, bıyıklar. Bir kediye benzedi değil mi? İsterseniz farklı renkteki kalemlerle de süsleyebilirsiniz. Oynar göz kullanabilirsiniz. Ama yoksa kullanmasanız da olur. Renkli renkli boyayabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Bunu kitabımızda yer belirlemek için kullanacağız. Deneyelim mi? Bu benim kitabım. Şimdi açıp bir sayfaya koyabilirim. Bakın, kaldığım yeri belirlemiş oldum. Ya da benim için önemli olan yerde olabilir. Evet, ayraç çalışmamız bu kadardı. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Siz de yaptığınız ayraçları lütfen bana fotoğraflarını atın, videolarını çekin. Hepinize çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.